Dördüncü tema Milli Mücadele ve Atatürk. İkinci dinleme metni. Sığırtmaç Mustafa. Yaz mevsiminin başlangıcıydı. Her gün olduğu gibi sürümü almış otlatmaya çıkmıştım. Sığırlarımı otlatarak çiftliğe dönüyordum. Derken uzakta 20 kadar atlı gördüm. Sık sık atlılara rastladığım için aldırmadım. Yoluma devam ettim. Ama en öndeki atlının bana doğru geldiğini fark ettim. Yanıma geldi ve atından inerek çiftliğin yolunu sordu. Elimle işaret ederek, "Siz yanlış yoldan gelmişsiniz, çiftliğin yolu şurasıdır," dedim. Atlı bana adımı sordu. "Mustafa" diye cevap verdim. O anda yüzünde bir gülümseme belirdi. "Benim de adım Mustafa. Demek adaşız," dedi. Sonra birden ciddileşerek, "Sen Gazi'yi tanır mısın?" diye sordu. "Tanırım," dedim. "Onu sever misin?" "Severim." "Niçin seversin?"
Sizce Mustafa bu soruya ne cevap vermiştir?
O günkü çocuk düşüncemle, "Paşa olduğu için severim," dedim. Tekrar gülümsedi. "Sen ne iş yaparsın?" diye sordu. "İşte şu gördüğün sığırları güderim." "Ne kadar para alıyorsun?" "Ayda 3 lira." "Peki söyle bakalım. Ayda 3 lira senede ne kadar eder?" "36 lira eder," dedim. "Sana bu kadar para versem ne yaparsın?" "Bu parayı almam ki." "Neden almazsın?"
Mustafa niçin parayı kabul etmemiş olabilir?
Biraz duraklayarak sözlerime devam ettim. 36 lira çok para. Ailem nereden aldın diye sorar. Tanımadığım o güleç yüzlü atlı tekrar gülümsedi. "Aferin oğlum, böyle olmalı. Fakat bu parayı yol gösterdiğin için veriyorum sana. Kimse bir şey söyleyemez." 36 lirayı bir şartla kabul edebilirim, dedim. Yolda yemek için getirdiğim bir torba ceviz vardı. Onları göstererek, "Bu cevizleri alırsan ben de dediğim parayı alırım." Ben ona cevizleri, o da bana parayı verdi. Böylece ödeşmiş olduk. Atına binerken şunları söyledi. "Benim de adım Mustafa. Yalnız benimkinin yanında Kemal'i var. Mustafa ile Kemal bir araya gelince ne olur?" Kafamda şimşek gibi bir şey çaktı. Karşımdaki Mustafa Kemal Paşa'ydı. Bütün dünyayı dize getiren Gazi Mustafa Kemal Paşa.
Beni başka bir yerde görsen tanır mısın? Diye sordu. Başımı sallayarak, tanımaz mıyım? Sen koskoca Gazi Mustafa Kemal Paşa'sın, dedim. Atlılar atlarını dört nala sürerek yanımdan ayrıldılar. Ben de sığırlarımı alarak çiftliğe döndüm. Ertesi gün birkaç kişi evime gelerek beni Mustafa Kemal Paşa'ya götürdüler. Hemen eline sarılarak öptüm. Mustafa, seni çiftliğime kahya yapacağım. İster misin? Cevap veremedim. Kahyalık işi için sana ayda 4 lira versem yeter mi? Siz bilirsiniz, dedim. Hayır Mustafa, seni kahya yapmak istemiyorum.
Atatürk, Mustafa'yı neden kahya yapmak istemiyor olabilir?
Seni okula göndermek istiyorum. Orada okuma yazma öğrenip bir meslek sahibi olacaksın.
Mustafa, Atatürk'ün bu sözleri karşısında ne hissetmiş olabilir?
O kadar sevinmiştim ki ne diyeceğimi bilemedim. Cemil Sönmez, Atatürk ve Çocuklar, düzenlenmiştir.